Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizinle birlikte Marvel Avengers'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırladığınız üzere Doktor Tarleton denen adam Avengers'ı ortadan kaldırmıştı ve A I M şirketini kurmuştu. Biz, bize de e, bir tane flash bellek verilmişti. Bunun içinde kanıtlar vardı ve biz de bunu unuttuğum bir base bölgesine götürüyorduk. Neydi adı unuttum. Thor muydu, Tur muydu, öyle bir yer. E, ondan sonra Tarleton bizim bu kanıtları aldığımızı öğreniyor ve bize yakal yani yakalaması için böyle drone askerler, dronlar falan gönderiyor. En son biz de o hani olmayacağını anladığımız için yaşadığımız yerden vınlıyoruz başka bir yere. New Jersey'den. New Jersey'den başka yere bir yere gidiyoruz. Ve böyle vadi gibi bir yer, böyle toprağımsı bir yer galiba, böyle ne bileyim yani çöl iklimi olan bir yere gidiyoruz. Oradan devam edecektik. Hadi atla. Abi upuzun kolları var. Şurayı zor atlıyor.
Huh. Just like me to travel across the country chasing rumors.
Bakalım burada neler varmış.
Yeah, but crazy rumors are all I got. AIM's out here too?
Adamlar her yerde.
I have to hurry.
Çabuk olmalıyız. Eğimler her yerde. Hadi bakalım. Şuradan devam. Yalnız adamlar güzel oyun yapmış ya.
Finally! Something not made of rock.
Kayadan başka bir şey yok diyor. Bence de. Bir de çamur var. Allah. Aha şurada bir işaret var.
The Resistance. This is where they are.
Ha bu Resistance'a gideceğimiz işaret.
It's gotta be. No.
Ama
AIM found them first.
tamam. Oo, hadi gelin bakalım. Bir dakika, biraz kontrolüne alışmam lazım. Yalnız geçerken drone'a bir tane iyi vurduk ha. Şimdi saldırı skill'leri var ya. Şuradan devam. Kaç kaç kaç.
If AIM got here first.
Yalnız oraya gidecektik. Orada bir tane işaret vardı. Ona bir bakalım neymiş.
Hello?
Hello, kimse var mı?
This was their base. But where are they now?
Çukur için, çukurun işareti lan bu.
Maybe they got away before. No. Some must have escaped. They have to be around here somewhere.
Bu ne? Allah. Nanit diye bir şey aldık. Ha burada bir şey var. Ne bu? Avengers Disband. Sen buradan gidemiyoruz. Aşağıdan gitmemiz lazım.
Better keep looking.
Abi her bölüm düşeceğiz. Düşmezsek olmaz.
Hoppa. Güzel. Allah. Yalnız biraz Lara Croft havası yok mu sizce de? Biraz Tomb Raider havası var gibi.
Just need to get up high and see where I'm at.
Hoppa.
Don't get mad, Abu.
Ama şunu çok sevdim ya.
I'm just stretching my arms.
Bu ya. Biraz geliştirmem lazım kendimi. Allah. Tam Tomb Raider oldu şu an. Koş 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 koş. Zıpla.
Ah!
Onu da ulaş yoksa. Heh.
<gasps> Whoa!
Önceki bölümde ulaşamamıştık.
I can't believe I just did that.
Çok fena yere düşmüştük. Bu sefer ölürdük yani kesin.
My parents would freak if they saw me out here. I mean, I'm freaking out. <sighs> No way.
Wow.
The Chimera.
Kaymara gemisini bulduk.
I found them. I can't believe I found them.
İnanamıyorum, onu buldum. Başarım verdi zaten. Buradan devam.
Here we go.
Wow. Yavaş. Sakin ol. Manyak ne gülüyor?
Careful.
Bence de careful. İyi zıplıyor ne? Eyvah. Aha.
Score.
Biraz gazımı alamadım ya. Çok iyi.
Dang it!
Lan. Ya abi. Uf. Çok dikkatsiz oynuyorum ya. Sakin ol. Aha yine son anda. Koş koş koş.
Oh, man.
Abi düşecek ya. Oo, ay.
Uh-oh.
Koş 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 koş. Oh, güzel.
Made it!
Her yerde çukur işareti. Bu Avengers'ın galiba kendi işareti.
The Resistance has to be here.
Burada ne var? Her yerden çizgi roman çıkıyor. Şuradan devam.
Aha. Artık korkmuyorum bunlardan. Bunlardan güzel şeyler çıkıyor.
Lights! Somebody's home.
Şu işaretleri takip edeceksin abi. Kızda da ne güç var arkadaş.
Uh, oops.
Hop.
Down was the reactor room. Up's probably the way to go.
Yukarıya doğru. Kesin merdivende de bir şey olacak.
Holy crap, I must be close.
Çok yaklaştım. Aa, buradan çıkmak istemiyoruz. En son kafamıza bir şey yemiştik buradan çıkar, böyle bir yerden çıkarken. Yakalamışlardı. Şu an galiba geminin içine mi girdik? Ne yaptık? Ha, ileri doğru gideceğiz. İşaret orada.
Holy crap! The command deck!
Komuta odasına geldik.
Where is everyone?
Herkes nerede? Aha, burada bir flamamız daha var.
This is it. This is the Resistance headquarters.
Bu o. Bu Resistance'ın işareti.
People were definitely sleeping in here. But how long ago? Did those AIM drones outside scare everyone away?
Hı hı.
How long ago? Did those AIM drones outside scare everyone away?
Her yerde uzaklarda diyor AIM'in dronları var diyor. Böyle içgüdülerimizi kullanarak nereye gideceğimizi görebiliyoruz ama şunları da alayım. Bunlar ileride büyük ihtimalle işe yarıyordur.
Uh...
Geldiğine göre.
Hello?
Zaten ara şeymiş bunlar. Hmm, gelişme, geliştirme parçasıymış.
Uh, hello?
Geldik ama kimse yok gibi.
Maybe they hid in the crew quarters and got locked out thanks to the flaky power.
Şurada Avengers'ın logosu.
Maybe they hid in the crew quarters and got locked out thanks to the flaky power.
Gotta get the power back on.
Güç yok.
Hmm.
Gotta get the power back on.
Maybe there's a breaker or something I could flip.
Gücü, gücü getir, geri getirmemiz lazım.
Hmm. Maybe there's a breaker or something I can flip.
Çek çek çek. Heh. Çevir. Aç. Sistem güzelmiş.
There. I think I can reach it. Okay.
Abi,
Just focus.
oraya ulaşabilir miyim dedim de.
Yes!
Bence o gerek yok. Hop. Çok iyi ya.
Ah, wow.
Eyvah.
Nice one, Kamala.
Bu iki oldu ha. İkidir düşüyor.
This one, Kamala.
Hello?
Ne, niye korktun lan, ne oluyor?
Something else scared everyone away then.
Allah.
Sounds like this old thing's falling apart.
Merhaba. Kimse var mı?
Something else scared everyone away then. Sounds like this whole thing's falling apart.
What's that?
What's that?
O ne? Neymiş? Şuradan devam işte.
Wow. Is that what I think it is?
Bir bakayım bakayım. Wow.
Is that what I think it is?
Oh.
Ne düşünüyorsunuz?
How is this still here?
Kaptanın kalkanı.
How is this still here?
Bu hala nasıl burada olur?
It's so light.
Bak işte he.
It's so light.
Bu hafif.
You were right, Cap. Terrigen was powerful stuff.
Ama paslanmış. Kaptan haklıydı.
Terrigen was.
Who's there?
Terörün personal staff.
Oh no.
Who's there?
Kim var orada? Aynen.
Ah! What the?
Aha Hulk geldi lan.
Wait, don't hurt me!
Sakin ol. Ha bana ver. Ben daha düz yolu yürümeyi bilmiyorum. Nasıl bana verirsin? Allah. Şimdi Hulk'tan kaçıyor. Allah'ım ya.
Doctor Banner, I know you're in there!
Ne ara oraya geldi? Sakin ol şampiyon. Koş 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 koş. Ah. Koş. Gel gel gel. Şurayı. Okuyamıyorum ki kaçmaktan. Yalnız Allah. Kaçarken daha iyi oynuyorum yalnız. Lan. Kalkanı al. Kalkanı bırak. Hulk çıldırmış gene.
Doctor Banner, can we talk about this? Look, I need your help, all right?
Kafamıza jeneratör gibi bir şey attı.
What are you doing? What are you doing?
İlginç.
Leave me alone!
Beni biraz konuşabilir miyiz? Şu an konuşacağız. Gel buraya.
I didn't mean to, I didn't mean to.
Bekle bekle yavaş. Beni yalnız bırak. Evet. Gerçekten de çok anlamlı oldu. Lütfen beni öldürme, lütfen beni öldürme, lütfen beni öldürme, lütfen beni öldürme. Bu sadece kalkanın peşindeymiş. Keşke vereydim.
I gotta get out of here.
Öyle değil. Aa, skill points kazandık. Tab tuşuna basarak skilllerimizi arttırabiliyoruz. Bakalım neler varmış. Acquiring use skill point to help level up heroes and gain new abilities. Ee, hi, şey kahramanların seviyesi arttıkça yeni yetenekler alıyormuşuz. Hover over and unlock skill. He. Bir skill al, hani ister istiyorsan basılı tutman gerekiyormuş sol tuş, sol tuşla. Newly available skill lights highlight yellow. Şu sadece sarı olanları alabiliyormuşuz. Neymiş? Ee, F tuşuna basarsak böyle double punch veriyormuş. Başka zaten açabileceğim bir şey yok gibi duruyor. Ha yok. Şunlar varmış. Special. Yok, hiçbir şey açamıyorum. Mu? İyi, bunu açak. Tamam, bunu da aldık. Neymiş bu? F tuşuna basarsak charge up şey yapıyormuşuz.
No wonder the resistance bailed on this place.
Stun veriyormuşuz. Yani sersemletiyormuşuz.
No wonder the resistance bailed on this place.
Şöyle. Bu.
Just one more thing to break.
Ee, ha, zaten bana bunu yaptıracakmış.
And no one will know the difference. There's gotta be a way back up to the deck.
Çok iyiymiş lan bu.
No one will know the difference.
Bunları alalım mı? Bunlar bir işe yarıyor.
I should have transformed back to Doctor Banner, though. Guess I'm on my own.
Daha ne işe yaradığını bilmiyorum ama illa bir işe yarıyordur. Aç kapıyı.
I should have transformed back to Doctor Banner. Guess I'm on my own.
Bu tarafa gideceğiz. Bu tarafa gideceğiz ama nasıl gideceğiz?
How could pushing a red button possibly go wrong?
Buradan gidemem. Hadi cam aç. Light attack.
How could pushing a red button possibly go wrong?
Ha, şunu vuracağım. Ha. Ha iyi.
If Hulk comes back, I'm toast.
Birazcık medeniyet öğrenelim. Asansör var mı?
Oh.
Hulk comes back, I'm toast.
This was the hangar bay.
Açın lan.
Almost there.
This was the hangar bay.
Be cool, Kamala.
Burası ana hangar.
Almost there.
Just need to get to the top deck without getting my head ripped off.
Nereyse geleceğiz. Z'ye basarsak. Ha, tamam biliyorum bunu.
Be cool, Kamala. Just need to get to the top deck without getting my head ripped off.
Out Kamala. Aa, gene kaçırdık. Dur. Böyle buradan koşacağız. Sonra hiçbir yere atlayamayacağız. Nereden gideceğiz ya? Buradan koştuk. Gerisi yok. Belki oradan değildir. Diyeceğim ama bence oradan. Başka yol yok ki. Bakayım şurada yol var mı? Bu taraftan ya. Buradan ama nereye? Kılıç bu taraftan değil herhalde. Wow. Şunları alalım.
Şun, şunlar işe yarıyor ya. Buradan aslında şuradan tırmanabilirim de. Oraya tırmanılmıyormuş galiba. Ama orayı gösteriyor. Kesinlikle oraya tırmanılıyordur. Ama nasıl? Buradan zıplasam olmuyor. Tekme atarım ben de. Allah Allah. Nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz. Ha bir dakika. Burada şey varmış. Bunu görmedim ki.
Push buttons, move platforms.
Ha, şimdi oldu.
Right.
Şimdi atlarım.
Push buttons. Bam!
Düğmelere bas.
I could get used to this.
Platformlara açıl. Yok, bunu şöyle atlarız.
I could get used to this. Just keep going up.
Ee, ha, buradan da şunu aç. Ta karşıya.
Hmm.
Allah.
What's that?
Az daha düşürdüm. Neyse buradan da karşıya yok. Güzel. Orada bir kutumuz var. Onu açarız. Burası neresi? Vay. Parçaları bulduk. Bunları kendimize giyeceğiz galiba. Aa güzel. Hangisi daha iyi? Şunun power'ı daha iyiymiş ama bunu taktım ha. Şu zırhımızı takalım içimize. Bir de Heroic Gear'ımızı koyalım.
Oh, the junction box.
Tamam.
Okay. Oh, the junction box. Okay.
Junction Box. Şuranın şalteri.
And voila!
Elektriği sağladık. Tamam. War Table'a geri dönebiliriz.
<sighs> Now that button has power, I can get out of here.
Şöyle açabiliyoruz mu düğmeyi? Açabiliyormuşuz. Tamam. Ne oynadı? Şu gelecek o tarafa. Tamam, anladım. Buradan buraya atlayacağız. Buradan da oraya mı atlayacağız? Yuh. Buradan oraya atlayabilirsem helal olsun derim bu karaktere.
There's my way out.
Ha, heh. Allah atladı, helal olsun.
No sign of the resistance anywhere.
Çıkış orada.
Hulk must have scared him away.
No sign of the resistance anywhere.
Better find a way off this thing.
Hulk must have scared him away.
Hiçbir yerde rezistansla ilgili hiçbir şey yok. Hulk bir şey oldu değil mi, anlamadım.
Better find a way off this thing.
What am I supposed to do with this footage now?
İyi bir çıkış bulmalıyım dedi.
Ah!
You can't.
Gelin bakalım şimdi dövüşeceğim sizinle. Gel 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 gel.
Uh, <laughs> did you follow me here?
Sana şunu bir kullanayım mı?
That is so creepy.
Oy. Hadi. Hadi ama. Bu kadar da şey değilsinizdir. Hop. Hadi bak. Ha vurdu. Dur sana şu yeni skillimi kullanayım. Oo çok iyi ya. Öyle bombalarla bombalarla beni kandıramazsınız o. Öyle mi? Alın o zaman. Al o zaman. Çak bir beşlik. Güzel. Skill'leri onun üzerine kullan, onların üzerine kullanmam çok güzel oldu. Değil mi? Ha buradan geliyorlar. Bu. Ha yok, bunda bir şey olmuyor. Peki basılı tutarsan ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Oy. Bir de F ile saldırı yapabiliyormuşuz. Onu yeni fark ettim. Allah. Abi vur. Ya yanlış yere vurdun ama. Bak beni sinirlendiriyorsun. Yürü git. Heh.
Oh, great. Needle hands.
Oo. Bu sefer abileri geldi.
Oh, great. Needle hands.
Hem de zırhlı. İyiyiz o zaman. Lan, bu bloklanamaz atakmış.
I'm not afraid of you.
Bunda kaçacağız. Tamam kaçacağım zaten.
I'm not afraid of you.
Oo. Ben kaçamadım.
You're not taking me anywhere.
Bir dakika. Gel üstüme. Gel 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 gel. Kaç, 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 kaç.
Taking me anywhere.
Ha, anladım.
Back off.
Bu o iğrenç şeyi yaptırma yaptıracak bana. Al o zaman.
Getting out of here and I'm taking this drive with me.
Al işte. Bu kadar basit. Ya bak sen gene mi geldin?
Out of here and I'm taking this drive with me.
Oo.
Try to stop me.
Arkadaş. Bu kadar mı kaçabiliyorsun? Saçmalama.
Try to stop me.
Ha, bana onu yap diyorsun da onu yapamıyor musun ben? Bak şöyle. Allah. Tamam, şunu vurursam zaten kendine gelirsin. Hadi. Bu kadar mı?
Gotta get off this thing.
Al o zaman.
Arkadaş bir aksiyon bitmedi ha. Şundan da var. Yakalanma bir kere. Kaçmamız lazım. Bunları da yeneriz. Hiçbir şey olmaz.
This is new. I'm giant!
Vay. Ne yapıyorsun lan sen? Yuh. Çekilin vallahi önümden. Çekil git. Çekil git sen de. Bir orada var.
Oh no. Keep it together, Kamala. Oh crap.
Abi hiç zırh mırh tanımıyor bu. Bunda beşlik at yapmak. Ay küçüldü. Neyse olsun, bir şey olmaz. Ha. Sakin ol. Tak beşlik. Adamı sinirlendirmeyin. Hulk'un sakalları çıkmış yani. Git. Ben Hulk'u korurum. Güzel. Böyle. Yemezler. Bir dakika, Hulk biraz savaşsın. Görelim Hulk'un gücünü. Biz de o ara hiç iyiyim ben.
Feeling a little dizzy.
Hayır. Beni sinirlendirmeyin lan. Hulk'tan bile büyük olurum. Aha. Yine küçüldük. Ne oldu ya? Ne güzel kapışıyorduk.
What are you, what are you doing?
Oh, take it easy. It's okay. Just making sure that you don't die on me.
Hey. Ne? Neredeyim? Ha. Bruce gelmiş Allah'tan.
Okay.
No, no, no. You can't just go around drawing people's blood.
Yeah. I, I, I know, I know. Under normal circumstances, no, but these aren't normal circumstances.
Holy crap. Doctor Banner?
Oh, no. Um, Highway nine, Highway nine is about twenty miles to Highway nine. If you take Highway nine, you can stop then you could just do.
Doktor Banner. Oh, hayır. Hmm.
What are you
Sorry.
Belki belki dokuz.
talking about?
I've spent a lot of time um, as the as the big guy.
Bilmem ne.
So Thank God.
How long have you been here?
Uh, a, a few years. Yeah. Uh, a, a few years. Yeah. That's remarkable.
Yeah. So I've been told.
So, this is why aimbots chase a kid into the desert?
Not exactly. I kind of stole something.